Evet ve sevgili hocam Doktor Şenol Şensoy stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok iyiyiz, çok teşekkür ederim. Hocam sizi şöyle bir tanıyalım. Fitoterapi uzmanısınız. Aynı zamanda tabii ki bir tıp doktorusunuz.
Tabii ki.
Ama detaylarını kısaca sizden de biraz alalım.
Tamam. Ee, yaklaşık otuz yıllık tıp doktoruyum.
Hı hı.
Ee, ortaokulu ve ilkokulu memleketimde okudum, Sinop'ta. Sonra işte İstanbul'da yatılı Kabataş Erkek Lisesi. Ardından Trabzon Tıp Fakültesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi. Mezuniyetten sonra da e, Trabzon ve e, son yirmi yıldır da İstanbul'da meslek hayatıma devam ediyorum.
Hı hı.
E, şeyim bu, meslek hayatım bu.
Harika hocam. E, fitoterapi e, benim de çok yakından takip ettiğim, e, gerçekten çok da böyle e, özenle onun hakkındaki yayınları da çok okuduğum bir şey.
Hı hı.
İzleyicilerimiz için de bu en e, basit e, sorusuyla sormak istiyorum. Fitoterapi nedir hocam?
Nedir? Bitkilerle tedavi, kısaca kelime anlamı bitkilerle tedavi.
Hı hı.
E, şimdi bitkilerin tedavi etme kabiliyeti var mıdır, yok mudur? Bu e, yüzyıllardır aslında bilinen bir konu. E, hepimizin bildiği gibi bitkiler bizim temel gıda maddemizdir, temel besin maddemizdir. Sadece bizim değil, bütün e, canlıların temel besin maddesidir.
Hı hı.
Hatta bitkiler de kendi besinlerini kendileri yapan organizmalardır.
Doğru.
E, dolayısıyla bitkilerin bu kabiliyetlerinin yanında, yani besin olma kabiliyetlerinin yanında bir de bizim sekonder metabolit dediğimiz veya bugün fitokimyasallar dediğimiz bir takım etkin molekülleri içeriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu etkin moleküllerin tedavi edici, iyileştirici özellikleri var. İnsanlar yüzyıllardır bitkilerin bu e, tedavi edici özelliklerinden faydalandılar. Hatta binlerce yıldır faydalandılar. E, günümüze kadar, yani yaklaşık bir yüz yüz elli yıllık bir zaman diliminde modern tıbbın e, argümanları devreye girdikten sonra biz fitoterapiden uzaklaştık ne yazık ki.
Hı hı.
E, ama geleneksel tıp, fitoterapi, tamamlayıcı tedaviler, e, bunlar e, içinde yaşadığımız dönemde e, gerçekten bizim yeniden hatırladığımız ve vazgeçemeyeceğimiz unsurlar olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
E, işte birazdan kanser konuşacağız. E, biz insanlarımızın yaklaşık e, her yıl yüzde yirmisini kanserden kaybediyoruz.
Hı hı.
Yani her beş insandan birini kanserden kaybediyoruz.
Maalesef evet.
Her yıl iki yüz bin üzerinde yeni vakamız var. yüz bin civarında efendim kaybettiğimiz insan sayısı var. Yani tıbbın gelmiş olduğu bu e, çok yüksek seviyelere rağmen, teknolojinin gelmiş olduğu bu seviyelere rağmen biz halihazırda insanlarımızı kaybetmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Burada da fitoterapi son özellikle yirmi yirmi beş yıl içinde e, devreye girdi ve gerçekten kanserin tedavisinde, korunmasında efendim ve her aşamasında etkili bir yöntem olarak e, kullanıma girdi.
Hı hı. Evet, e, özellikle koruyucu hekimliğin ne kadar önemli olduğunu biz pandemi döneminde de e, çok e, fark ettik.
Evet.
Çünkü bağışıklığı yüksek olanlar, kendini daha önceden iyi hazırlamış olanlar bilmeden de olsa e, çok daha bu süreci iyi atlattılar e, hazırlanmamış olanlara göre.
Evet, çok doğru. Doğru.
E, hocam hep şunu söylüyorum ben, e, bir şeyin azı e, şifa, e, şifa demeyeyim işte yarar, çoğu zarar.
Yarar, çoğu zarar. Çok doğru.
Fitoterapide bu çok böyle değil mi hocam?
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bu bahsettiğimiz moleküller zaten bitkinin yapısında bulunan e, e, çok az miktarda olan moleküllerdir. Genelde hı hı. bitkilerin büyük bir kısmı, özellikle gıda olarak kullandığımız bitkilerin büyük bir kısmı besin değeri yüksek, işte protein, karbonhidrat, yağ gibi e, yapılardan oluşur. E, vücudun da bir dengesi var bunun yanında. E, bakıyorsunuz o denge sınırları aşılmadığı sürece bir takım hastalıkları bünye kendi kendine hallediyor. Bağışıklık sistemi kendi kendine hallediyor. Hatta bazen e, belki yüzde yetmiş seksenlere varan oranlarda zorlandığı halde efendim hastalık ortaya çıkmıyor. Ama eşik değerini art, atladığımız zaman bakıyorsunuz hastalıklara karşı karşıya kalıyoruz.
Hastalık. Özellikle kanserde hocam e, şunu da çok gözlemliyoruz. Artık hani evre evre olduğunu biliyoruz. Onu da sormak istiyoruz size.
Evet.
E, geç evre dediğimiz işte dördüncü evre oluyor herhalde değil mi hocam? Dördüncü evreden sonra onu da aslında öğrenmek isteriz.
Evet. Evet, evet.
Geç evrede yakalanıyor. O zaman da e, tabii ki tedavi süreçleri imkansız hiçbir zaman değil ama daha zorlaşıyor diyelim.
Çok doğru.
E, bu, bundan da bahsedebilir miyiz?
Çok doğru tabii ki. Ee, yani kanserin evrelendirilmesinde bizim kabaca işte bulunduğu yerde eğer kanseri yakaladıysak, henüz daha Hı. çevre dokulara yayılmadıysa ona birinci evre, ee, uzak organlara metastaz yaptıysa, tabii bu bütün e, organ kanserleri için geçerli değil ama belki yüzde doksanın üzerindeki kanserler için böyle. Uzak organa metastaz yaptığı zaman buna dördüncü evre kanser diyoruz. Bir de kanser ilerle, ilerledikçe, yani vücudun tamamını efendime söyleyeyim e, nüfuz ettikçe e, artık vücudun enerjisi düşüyor, beslenmesi zayıflıyor, bağışıklık sistemi iyice zayıflıyor, mukavemet düşüyor. Dolayısıyla bu evreye geldiğimiz zaman da maalesef tıbbi olarak da çok fazla bir şey yapamadığımızı söylüyoruz hastalarımıza. E, fitoterapinin burada tabii şöyle bir farklılığı var. E, biz hangi evrede olursa olsun hastalarımıza fitoterapi desteği sağlayabiliyoruz.
Geç evrelerde buna o zaman dahil.
Yeter ki yeter, yeter tabii ki yeter ki beslenebilsin. E, çünkü e, insanın e, sağlığının devam etmesinde veya hastalıklarının e, aşılmasında en büyük etken aslında beslenmedir.
Hı hı.
E, beslenmeyle birlikte biz bağışıklık sistemimizi dinamize ediyoruz, güçlendiriyoruz ve bağışıklık sistemimiz eğer yeterli bir e, güce kuvvete kavuşursa aslında bütün hastalıkların üstesinden gelebilecek e, kabiliyeti olan bir sistem.
Hı hı.
Ee, insanlar binlerce yıl boyunca doğal yaşamın e, tesiri altında efendim getirileri e, e, avantajıyla birlikte e, bugün yaşadığımız bir takım hastalıkları yaşamadılar.
Hı hı.
Mesela kanser bu kadar yoğun yaşanmadı.
Evet, şimdi ne kadar arttı?
Efendim kronik hastalıklar bu kadar yoğun yaşanmadı. Gerçi bunların farklı izahatları da var.
Hı hı.
Hani işte ömür uzadı, yaşlı nüfus arttı gibi bir takım izahatları da var ama e, aslında genel olarak şöyle bir yukarıdan aşağı baktığımızda gerçekten kronik hastalıklar, alerjik hastalıklar, kanser hastalıkları çok da arttı.
Hı hı.
Çağın getirdiği bir takım dezavantajlar e, bunu önümüze koydu ne yazık ki.
Hı hı.
Yani e, dünya her anlamda kirlendi. Bitkisel bitkilerimiz kirlendi, suyumuz kirlendi, havamız kirlendi.
Deniz zaten ortada maalesef, evet.
Efendim ozon tabakasından kaynaklanan güneşin zararlı ışınlarına sürekli maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim e, kanser ve diğer hastalıklar konusunda E, koruyucu olarak elimizde olmayan bir takım nedenler de var. Hı hı. Ama elimizde olan e, bir takım imkanlar da var. Mesela beslenmemizi düzenleyebiliriz. Am, tamam gıda bozuldu ama yine de organik gıdalara, temiz gıdalara ulaşma imkanımız e, var. Biraz zorlansak da.
Hele ki bizim topraklarımızda değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Çok endemik bir şey var çünkü.
Bunların teşvik edilmesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Evet, bunların teşvik edilmesi lazım. Yani sağlıklı bir hayat için sağlıklı bir beslenme, mutlaka temiz bir hava ve e, temiz bir suya ihtiyaç var.
Hı hı.
Bunlar hayatın temel unsurları, sağlığın temel unsurları. E, biz bunlar konusunda bile sıkıntıya düştüğümüz için artık dünya insanlığı olarak e, kanser dahil bir sürü kronik hastalıkla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. E, tıbbi olarak da ne yazık ki bazı hastalıklar için bunların tedavisi yok diyoruz. Mesela işte bir tansiyon hastası olduk. Hı hı. Efendim tansiyon ilacını alıyoruz. E, siz bunu ömür boyu kullanacaksınız. E, bizim meslek hayatımızın ilk yıllarında, yani bundan yaklaşık otuz yıl önce yaklaşımlarımız biraz daha farklıydı. Mesela bir kolesterol hastası, bir tansiyon hastası, hı hı. bir şeker hastası. Ya biraz biz sizin diyetinizi, e, beslenmenizi e, düzenleyelim. İşte şunlardan perizimizi yapalım. E, kilosu varsa biraz kilomuzu verelim. E, ne bileyim şehir içinde çok sedanter bir hayat içindeyse, e, egzersizi e, kısıtlıysa biraz egzersiz yapalım. Şöyle birkaç ay takip edelim bakalım deyip e, bu süreci kazanmaya çalışırdık. Hastanın bünyesini kendi kendisini tedavi etmesi için e, bir zaman kazanmaya çalışırdık. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz dönemde bununla alakalı eksiklerimiz var. Artık insanlara mekanikleşti ve mekanik bir gözle bakmaya başladık. Birbirimizden de uzaklaştık. Bunu hepimiz yaşlı, e, yaşıyoruz.
Kesinlikle. Peki hocam şunu da çok merak ediyorum. Şimdi e, modern tıp tabii ki kanserle ilgili bir sürü tedavi yöntemleri sunuyor ama e, bir tedavi e, yöntemi bazen yan etkileri de beraberinde getiriyor ki kanser tedavilerinde biz çok ciddi yan etkiler görüyoruz.
Evet. Çok doğru.
Özellikle kemoterapide, radyoterapilerde. Bu tabii ki bunları yapmayın, uzak durun anlamında asla algılanmasın. Bunun altını çizerek söylüyorum ama biz bu yan etkileri fitoterapi yöntemleriyle, yardımcı yöntemlerle minimuma veya e, tamamen e, sıfırlamamız mümkün müdür?
Evet. Evet. Ee, yani gerçekten kemoterapinin ciddi yan etkileri var.
Hı hı.
Çünkü kemoterapinin temel mantığı hücreyi öldürmek üzerine kurgulanmıştır.
Hı hı.
Yani zararlı bir hücre yapısı var. Antibiyotiklere benzerdir bu anlamda e, temel mantık. E, ama bunlar bizim kendi hücrelerimiz. Kanserli hücreleri öldürürken sağlıklı hücrelerimize de zarar veriyor. Hı hı. Yani kanser tümör hücresini ortadan kaldırmaya çalışırken bizim karaciğerimize de zarar verebiliyor. Böbreklerimize zarar verebiliyor. Efendim daha çok mide bağırsak sistemi hızlı çoğalan hücreler olduğu için onlarda belki yan etkilerini çok fazla görüyoruz. İşte bulantı, kusma gibi, efendim işte saç dökülmesi gibi, yine saçlar hızlı üreyen hücrelerdir. Ee, kısırlık e, yine kanser tedavisi sırasında oluşabilen, infertilite oluşabilen e, durumlardandır. E, fitoterapi gerçekten yapılan çalışmalar bunu ortaya koydu. E, kanserin tedavisinde kemoterapinin etkilerini, yan etkilerini minimize eden bir yöntemdir. Hı hı. Yani bahsettiğim e, Bütün yan etkilerini hemen hemen işte bulantı kusmasından saç dökülmesine kadar, yani fitoterapiden faydalanmayan bir insanın diyelim ki yüzde elli altmış civarında bir saç dökülmesi varsa fitoterapiyle bunu biz belki yüzde onlara, hatta bazen sıfırlayabiliyoruz. Tabii bünyenin vermiş olduğu cevaba göre bu değişebiliyor.
Aa, ne kadar güzel bir haber. Çünkü hocam bu neden önemli? Çünkü e, sonuçta saç kadının da erkeğin de en önemli ak- aksesuarı.
Tabii ki.
Bir de zaten kanser hastalığında ister istemez moraller bozuluyor. Bir de görsel olarak da e, sizi olumsuz etkileyen bir şey olduğunda e, o, onun katsayısı artıyor.
Evet.
Eğer bu saç dökülmesi e, bahsettiğiniz gibi yüzde onları hatta bazen sıfırlanabiliyorsa kişi o tedaviyi çok daha gönül rahatlığıyla e, alabilecek hale gelebilir.
Evet.
Bu çok önemli bir şey bence.
Tabii ki. Fitoterapinin burada mantığı yalnız sadece yan etkilerini ortadan kaldırmak değil.
Elbette ki tedaviye de çok büyük oranda yardımcı olmak değil mi?
Ee, e, burada bizim asıl hedef aldığımız nokta e, hastalığın tedavisidir, şifaya kavuşmasıdır.
Hı hı, elbette ki.
E, yan etkilerini insanlar bir şekilde kabulleniyorlar. Çünkü e, hastalık gerçekten ağır bir hastalık. E, ve e, kemoterapinin etkinliğini arttırma konusunda da yine e, fitoterapinin ciddi etkileri var. E, mesela e, kanser hücrelerinin bulunduğu ortamda, tümör hücrelerinin bulunduğu ortamda bizim hipoksik dediğimiz, yani oksijenden yoksun bir alan oluşur. Efendim enflamasyon dediğimiz iltihabi bir alan oluşur. Yangı dediğimiz iltihabi bir alan oluşur. E, ve bu ortamlarda e, yine e, hücresel e, oksidatif stres dediğimiz hücre yıkımına bağlı bir e, yapı oluşur orada.
Aynı paslanma gibi aslında değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir demirin paslanması gibi.
Yani hızlı metabolizma, hızlı, yıkım, hızlı yıkıma bağlı, hücresel yıkıma bağlı e, olumsuz ortam oluşur. Bu ortamda bakıyoruz kemoterapiye karşı bir direnç oluşuyor. Yani e, tedaviye o e, kanser hücresi cevap vermiyor. Kemoterapiye karşı bir direnç oluşuyor. E, fitoterapi ile birlikte bunu desteklediğimiz zaman bu direncin ortadan kalktığını görüyoruz. Hı hı. E, yine aynı benzeri ortamlarda e, tümör hücresi kendini beslemek için anjiyogenez dediğimiz, yani kendi damar ağını oluşturan bir e, şey içine giriyor, çalışma içine giriyor. Hı hı. Gerçekten de kendi kendini besliyor ve büyümeye devam ediyor. Yine fitoterapi ile birlikte bu anjiyogenezin e, önlendiğini ve e, efendim tümörel yapının büyümesinin önüne geçildiği e, görüldü yapılan çalışmalarda yine. E, yine fitoterapi direkt kanser hücreleri üzerine e, antitümör etkili, yani öldürücü özelliği var. Hı hı. Bir taraftan da bizim normal sağlıklı hücrelerimizi destekleyici özelliği var. Yani kemoterapide biz tamam kanser hücrelerini öldürüyoruz hı hı. ama e, sağlıklı hücrelerimize de çok zarar veriyoruz.
Sağlıklıları da öldürüyoruz, evet.
Hı hı. Fitoterapi bu anlamda e, kemoterapinin etkinliğini arttıran veya diğer yöntemlerin etkinliğini arttıran, e, öbür taraftan da bizim sağlıklı hücrelerimizi destekleyen, besleyen, artı bağışıklık sistemimizi, her şeyden önemlisi, hı. bağışıklık sistemimizi destekleyen bir tedavi yaklaşımı. Hı. Halbuki kullandığımız e, diğer tedavi yöntemleri, tıbbi tedavi yöntemleri bağışıklık sistemimizi de ne yazık ki zayıflatıyor. Ve biz tıbbi olarak da bağışıklık sistemi üzerine dediğim gibi biraz mekanik baktığımız için çok fazla eğilmiyoruz. Yani onu iyi besleyelim, efendim hı hı. beslenmesinde bir takım besleyici gıdaları ön plana alalım gibi. E, işin şey tarafı, doğal yöntemlerini, tabii yöntemlerini göz ardı ediyoruz. Fitoterapi bunu önceliyor. Hı hı. Yani şey tıbbi tedavinin eksik kaldığı taraflarında o eksik taraflarını tamamlayıcı, zaten e, tanımı da böyle, tamamlayıcı ve geleneksel tedavi yöntemleri.
Adı üstünde, evet. Hocam aslında şu çok önemli bir şey, yani e, kanser hastalarının aslında e, tüm hastalıklar, yani özellikle ilaçla tedavi olan tüm hastalıklarda fitoterapi uzmanları çok önemli. Çünkü biz bazen e, farkında olmadan kullandığımız bitkiler veya aldığımız doğal gıdalarla bazı ilaçların etkileşimlerinde de ister istemez oynamalar yapıyoruz.
Evet.
Olumlu ya da olumsuz olarak.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü birbirleriyle reaksiyona giriyor, değil mi?
Doğru.
Bu da çok önemli. Yani o sırada özellikle böyle sürekli ve yüksek dozda ilaçlar kullanıyorsanız e, o sırada işte faydalı diye işte zerdeçal alıyorsunuz, onu alıyorsunuz, onu alıyorsunuz ama aslında on ilaçla yan yana geldiğinde e, sizin ummadığınız bir e, başka bir şey yaratmış olabiliyorsunuz ve bu noktada da fitoterapi uzmanları çok çok önem kazanıyorlar.
Evet. Kesinlikle fitoterapi de uzmanları da çok önemli. Burada onkologlar da zaten bir takım <laughs> uyarılarda bulunuyorlar hastalarına.
Çünkü hocam e, anneannem rahmetli oldu ama mesela o kanser tedavisi görürken doktoru hemen e, çok enteresan bir şekilde kiviyi kesmişti.
Hı hı.
Bana o zaman çok enteresan gelmiş. Yani kivi bence işte çok faydalı, C vitamininden çok yüksek bir gıda ama ilaçlarla etkileştiğini söylemişti mesela.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Bu hep benim aklımda, dedik e, bir bilgi olarak kaldı. Hastalar mutlaka e, bir uzmanla ta, e, devam etmeli yoluna diye.
Evet, kesinlikle çok doğru. Şimdi bizim kullandığımız bitkileri eğer kulaktan dolma bilgilerle kullanırsak, bir takım bitkileri bir de doğadan toplayıp kullanmaya kalkarsak e, bir bitkiyi topluyoruz diye bir başka bitkiyi topluyor olabiliriz.
Hı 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 hı. Tabii ki.
Çünkü birbirine benzeyen çok bitkiler var.
Hı hı.
Ee, ve bu anlamda biz fayda sağlayacağız derken belki onun toksik etkisinden zarar görüp hayatımızı bile kaybedebiliriz.
Hı hı.
E, dolayısıyla işin içine tedavi girdiği zaman mutlaka ehil ellerden bir destek almak, yardım almak efendim e, mutlaka gerekiyor. Nasıl ki hasta olduğumuz zaman tıp doktoruna gidiyoruz, onların e, bize tavsiyelerine göre tedavimizi devam ettiriyor isek, tıbbi tedavinin yanında bitkisel tedavi, fitoterapi göreceksek mutlaka işin uzmanıyla birlikte e, yol yürümek lazım.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi hayatımızda kaybedebiliriz. Bu kadar riskli e, şeyler de var, bitkiler de var doğada.
Hı hı.
E, ama şurada e, bir noktayı da e, açıklık getirmek istiyorum. Fitoterapi bugün özellikle Türkiye'de çok bilinen bir alan değil. Doktorların henüz e, yeni girmiş olduğu bir alan.
Hı hı.
iki bin on dörtte yönetmelik ortaya çıktı. Ondan sonra da bizim gibi tıp doktorları konuyla alakalı eğitimlerini aldılar ki o eğitimler de çok böyle birkaç günlük eğitimler değil, bir yıla yakın devam ediyor.
Hı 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 hı.
E, ve e, fitoterapi konusunda efendim danışmanlık yapmak veya e, destek verme e, durumuna geldiler. E, fakat biz genel itibarıyla tıp fakültelerinde e, bitkilerin etkinlikleri konusunda, tedavideki etkinlikleri konusunda çok fazla bilgi sahibi değiliz, eğitimini almıyoruz.
Hı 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 hı.
Hele fitoterapi eğitimini hiç almıyoruz. E, dolayısıyla siz söyleyince aklıma geldi şimdi. E, bazı doktor arkadaşlarımız e, aşırı kısıtlamalar yapıyorlar.
Hı hı.
Yani mesela geçen bir doktor arkadaşımız, benim bir e, hemşirem vardı, e, hasta oldu. E, ona işte kefiri yeme demiş. E şimdi ben düşünüyorum, kefir biz, bizim kullandığımız gıda maddelerinden bir tanesi. E, içinde ciddi bir probiyotik e, etkisi var. E, protein, yağ ve besleyici özellikleri olan bir şey. E, moleküler anlamda da böyle bahsettiğimiz biyoaktif moleküllerden çok zengin değil. Yani bizim kullandığımız işte peynirde, sütte, yoğurtta ne varsa e, besleyici olarak da e, bu özelliklere sahip olan bir ürün. Ama kefiri çok kullandığımız için fitoterapide tavsiye ettiğimiz için e, işte nedir? Kanser hücreleri üzerinde kemoterapinin etkisini zayıflatıyor bir bakış açısıyla beraber. Aslında bu konuda bir araştırma da yok. Hı hı. Bakış açısıyla beraber kefiri yasaklıyor. İşte brokoliyi yasaklayanlar var. Halbuki baktığımızda e, kemoterapi kullanırken bizim en çok gördüğümüz işte greyfurt yemeyin. Evet hı hı. doğru. Greyfurt çünkü bizim karaciğerimizdeki metabolizma faaliyetlerini etkiliyor. E, ve greyfurt yediğimiz zaman e, şeylerin kemoterapatik ürünler bakıyorsunuz vücutta yükseliyor. Çünkü e, şeyi yavaşlıyor, metabolizması yavaşlıyor hı hı. ve tedavi konusunda ciddi sıkıntılar ortaya koyabiliyor. Bu tarz eğer gıdalar varsa tamam, mutlaka tavsiye etmek lazım. Ama çerçeveyi geliştirmek için de e, efendim mutlaka e, fitoterapiye bırakmak veya o konuyla ilgili ciddi araştırmalar yapmak lazım.
Hı hı. İşinde fitoterapi eğitimi. Hocam kısacık bir araya gitmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Özür diliyorum sözünüzü kestiğim için ama kısa ara, biz aradan hemen sonra tekrar buradayız. Evet, Şenol Hocam'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam siz çok kanser hastalarıyla çalışan bir hem doktor hem de bir fitoterapi uzmanı olarak kanser hastalarına söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Evet, teşekkür ederim. E, kanser hastalığı kötü bir hastalık, e, ağır bir hastalık olarak bizim zihinlerimize yerleştiği için e, maalesef hastalığa yakalanan insanların bir kere psikolojileri bozuluyor. E, burada şu cümle çok önemli. E, yaklaşık doksan yaşında vefat etmiş olan dünyaca ünlü bir onkolog var. İtalyan siyasetçisi aynı zamanda. Efendim e, diyor ki hiç kimse kimseye ne kadar yaşayacağını söyleyemez. Hı hı. Ben elli beş yıllık meslek hayatım boyunca çok sayıda mucizeye tanık oldum. Hı hı. Eğer hasta iyileşmek isterse iyileşir diyor. Hı hı. Yani bir kere e, onkoloji hastalarımız, kanser hastalarımız iyileşeceklerine dair umutlarını asla kaybetmemeleri lazım. Bunu kaybettiğimiz zaman zaten orada üç beş sıfır e, yenilmiş olarak olaya başlıyoruz. Hı hı. E, yine bununla alakalı hastalıkların iyileşmesiyle alakalı, kanser dahil bütün hastalıkların iyileşmesiyle alakalı efendim çok sözler var. Hı hı. İşte İbn Sina'nın yine e, hocamızın benzer sözü var. E, e, şifası olmayan hastalık yoktur, irade eksikliğinden başka diyor. Yani biz o iyileşme iradesini ortaya koyar isek hı hı. bütün hastalıkların şifası vardır. Buna kanser dahil. E, ben de bunun ardından şöyle söylüyorum. Fitoterapi gerçekten çok etkin bir yöntemdir. Hı hı.
Binlerce yıldır kullanılmış olan geleneksel kadim bir yöntemdir. Etkinliği son yirmi beş otuz sene içinde yapılmış olan çalışmalarda delilleriyle ortaya konulmuş, konmuştur. Fitoterapi hastalığın tedavisinde, kanser hastalığının tedavisinde hastalarımızın ümidini artıracak çok önemli bir yöntemdir. Hastalarımız ümitlerini yitirmesinler. Gerçekten iyileşmek istiyorsa hastalarımız iyileşir. Bu umutla, bu ümitle devam ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Ee, tabii ki böyle hastalıkları hem e, modern tıpla hem de e, fitoterapi gibi tamamlayıcı e, yöntemlerle inşallah üstesinden geleceğiz.
İnşallah.
Bizler de bu konulara vesile olacağız. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum size.
Teşekkürler. Çok sağ olun.